Kardeş içinde Aziz babamın öbür kardeşleri anadan, babadan kardeş, anadan değil, Kor Osman, Uçan Ahmet, İbilos.
İbilos.
Bunlar
Dedemin kardeşi mi?
Bir de Hacı Mulla Sultan'ın babası. Sultan'ın babası Hacı.
He, onu bilmem ben.
Ha, Mustafa Ali Gül'ün anasının babası. O da Hacı. Bunlar askerde öldü.
He.
Yalnız Sultan'ı gazi oldu. Onun maaşını alıyorlar. Cünü'de maaş alıyor. Babamın bir kardeşi de Musa. O da Kayseri'de okuyormuş Kur'an kursunda. Köye gelmiş. Köye gelince takılmışlar. Demişler yani okuyup da molla mı olacağını demişler. Bak o oğlana söylemişler. Ufakmış oğlan. Gidiyor. O gidiş. Bu Kayseri'den okuyunca Kilis'e geçiyor. Kilise.
Antep'e.
Evet, Antep Kilis'e geçiyor. Orada kalıyor. Evleniyor, orada kalıyor. Aradan zaman geçiyor, Mars'ta askere gidiyor. Askere gidince orada Kilis'e gidiyor askere orada. İzine geliyor tren istasyonunda treni beklerken bir sivil gelmiş. Oturmuş yere selam aleyküm aleyküm selam. Askere nerelisin demiş. O da Kırşehirliyim demiş. Kırşehir'in neredensin demiş. Çiçek Dağı'ndan. Çiçek Dağı'nın nerede? Hacı Hasan'ın köyündenim demiş. Senden demiş bir adam sorsam Hacı Hasan'dan demiş. Bilir mi demiş. Bilmem olur mu koyun demiş. Ali Usta vardı, Ali Usta demiş. Ali Usta <laughs> Hasta demiş o benim emmim demiş. Emmim deyince adam demiş o benim kardeşim demiş.
Neler yapardık.
Adam da izinden gelirken demiş onu al da gel demiş buraya demiş. Masta gelince babama söyledi, babam para bulup da gidemedi. Bana deselerdi ben oralarda çalıştım, ben bulurdum. Ben oralarda çalıştım, ben belediyeye varıp eğlen ederdim. Orada şimdi Tülekoğulları geçiyor.
Niye sen o zaman
Tülekoğulları geçer orada.
Masta neyle gidip geliyormuş oraya?
Askeri de asker.
He, trenle mi gidiyordu?
Trenle gidiyordu.
Parmaklarını çıkar.